Arkadaşlar merhabalar. Tur yaklaşırken ufak tefek eksiklerimizi tamamlıyoruz. Lastiğimde şöyle bir sıkıntı vardı. İşte tam şurada. Böyle lastiğin üstündeki tutan yüzeyde değil de alttaki karkasa yakın bir yerde böyle bir yarık oluşmuştu. Ben bunu kendi ustama götürdüm. Uzun bir tura gideceğimizden ve sıcak olunacağından bahsettim. O da bana dedi ki, ya dedi bunu bir şey kesmiş gibi görünmüyor. Ayrıca senin tek problemin bu değil. Senin lastiğin komple parçalanıyor. Sonradan bir düşündüm. Bu motor iki bin on altı model. Üstündeki lastik de iki bin on altı. Bu neden olmuş olabilir? Neden bu lastik parça parça oluyor? Sonradan buldum. Benden önceki sahibi bunu kışın adam akıllı kullanmıştı. Yerdeki tuzlar da benim lastiği ufak ufak yolmaya, çürütmeye başlamış. Tabii bu yarık böyle görünüyor. Belki ar- arkasından bir yama falan da yapılabilir ama bu lastik yolda patlarsa beni en az dört saat yoldan eder. Ve şöyle düşündüğünüzde buraya fitil atmayı düşünürseniz bu dikine bir yarık ya. Fitil atmadan önce böyle onun özel aparatıyla burayı biraz böyle açıyorsunuz. Dikine bir yarık olduğu için burayı tek fitil de doldurmayabilir. Ben de dedim ki bu riski almaya hiç gerek yok. Gideyim yeni bir lastik alayım. Michelin'in City Grip'leri yeni iki bin on yedi model. Hediyesi de beş yüz elli lira. Şimdi onları takmaya gidiyorum. Bu arada böyle parçalanmış falan ama bana hala tutuşu çok güzel geliyordu. Bu böyleyse bakalım yenisi nasıl olacak. Devamında görüşmek üzere.
Açıyorum abi karbüratörü.
Anlamadım.
Açıyorum karbüratörü.
Açmana gerek yok. Şimdi çıkardıysan yerinden tamam.
Çıkardım.
Okey.
Gördün savaşçı.
Komutanım hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol seni. Merhaba kardeşim.
İyiyim ben de. Çalışıyoruz.
Ha?
İyi vallahi ya.
İyi maşallah.
He.
Öksürük geçti mi?
Çok az kaldı. Çok az kaldı vallahi.
Nasılsın?
İyi, ufak tefek ağrılar.
Ağrılar devam.
Şu sırt taraf. Hala uyut fena yani.
Vallahi ama.
Evet, lastiğimizi söktük, motorumuzun arkasına da bağladık. Eski lastiğin hali şu şekildeydi. Tabii iPhone dört S'in video performansı modern zamanlardan geride kaldı ama belki görebilirsiniz. Şöyle bir de odaklamayı deneyeyim. Bu lastik kökünden artık karkasından ucundaki şeyleri bırakmaya başlamıştı. Burada çatlaklar vardı. Tabii uzun bir yola gidiyoruz biz. Ve önceki videolarda da, bu videonun önceki kısımlarında da izlediğiniz gibi sökmesi takması ciddi zaman alıyor. Evet, iki motor gidiyoruz. Söküp takıp tamir edip getirilebilir ama ciddi zamanlar alıyor. Yeni lastiği taktık. Yeni lastiğimiz de bu şekilde. Bütün sakalları henüz üzerinde. Tabii yeni lastikler mumlu geliyorlar. Mumlu geldikleri için günlük kullanımda çok değil ama ıslak bir zeminde viraja girerseniz filan öncelikle biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu üzerindeki mumlu kısmın sökülmesi gerekiyor. Özellikle arka lastiği sökmek ciddi zaman aldı. Buradaki arka maşayı diğer taraftaki maşadan şuradaki somunlar vasıtasıyla komple ayırdık. Ardından egzozu sökmek gerekiyor. Bütün bu arka fren kaliperini şuradaki üç somunuyla beraber ayırıyorsunuz. Amortisörü alt tarafından söküyorsunuz. Ardından güçlü bir makinayla bu tekerleğin göbeğindeki saplamayı da sökmek gerekiyor. Bu saplama ve üstündeki şaft çok ciddi sıcaklıkta kaldığı için tabii kaynamıştı biraz. Onu biraz V D kırk ve pas sökücüyle sıkıp beklete beklete biraz gevşettik. Ardından güçlü bir tabancayla beraber ancak sökebildik. Lastik çok önemli arkadaşlar. Özellikle de uzun bir yola gidiyorsanız sökmesi takması, özellikle yanınızda da öyle güçlü aletler yoksa havalı aletler ciddi zaman alacaktır. Böyle bir riski hiç almak istemedim. Evet, bütçemizin biraz dışına çıktık ama yapacak bir şey yok. Sonuçta yere basan iki tane lastiğimiz var. Bu lastik de iki bin on altıydı. Şöyle tırnağımı bastırarak böyle biraz denediğimde bu yeni taktığımızın çok daha yumuşak olduğunu görebiliyorum. Üstündeki lastikler on bir bin kilometredeydi. Değiştirdik. Şimdi bir yıkatalım. Kenarda dursun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.